Merhaba, ben namı diğer Enes Kablan. Hey yo. <laughs> Hadi. Karanlık taraftayım. Bir vardım bir yoktun. Sonunda delirdi Enes. Umutlar yok oldu. Güneş gideli çok oldu. Sevgim mi yok oldu? Hayatım bok oldu lan. Cigara çok mu? Yanımda olan dostlarım bugün de toz oldu. Neden mi böyle oldu bilmiyorum, şok oldum. 6 senemi verdim rap yoluna, bir bok olamadım. Biliyorum kızgınsın çünkü saçlarımı yolamadın. Ben çok uzun bir yoldayım, yolundan şaşmadım. Dönersem namerdim, namı diğer kaçmadı. Sanal da siktir git, yanımda canım cicim diyen bir sevgilim varsa bırak da siktirsin. Karaktersiz insanlar bugün de her tarafta, anlamıyorum kimseyi ben. Beyinler baskıda, Enes Kaplan'ın hayatı şu anda askıda. Ben bir deli değilim ama öyle olmak zorunda. Haplar beni birazcık rahatlar, aptal arkana bak, nerede dostlar? Ahmak yanarsan anlarsın beni, kanmak inan ki çok acı verici. Haplar beni birazcık rahatlar, aptal arkana bak, nerede dostlar? Ahmak yanarsan anlarsın beni, kanmak inan ki çok acı verici. Merhaba, ben namı diğer dediğin adam. Gözlerim kan çanağı, bayağıdır uykusuzum. Umutlar çok karanlık, yak bir sigara unutursun. Kandırma lan sadece kendini avutursun. Sıkıntılar üst üste geldi bak daraldım anne. Yardım eli yok mu ulan, birazcık insaf be. Bunaldım her şeyden, bir umut yok mu anne? Hani sen derdin ya oğlum oku adam ol diye. Şair oldum aşk yolunda, mahallemde rapçiydim. Anneciğim üzülme sen, eminim dinliyordur. Henüz 15 yaşındaydım ve sadece bilmiyordum. Madde kullanım böyle işte, acılar dinmiyor mu? Şimdi defol git ne olur, gözüm görmesin bari. Nasıl bir varlıktır bu, midem bulandı abi. Kapımda cellatlar bekliyor lan, ölüm ani. Sen bir hissin kızım çünkü dünya fani. Haplar beni birazcık rahatlar, aptal arkana bak, nerede dostlar? Ahmak yanarsan anlarsın beni, kanmak inan ki çok acı verici. Haplar beni birazcık rahatlar, aptal arkana bak, nerede dostlar? Ahmak yanarsan anlarsın beni, kanmak inan ki çok acı verici.